Arkadaşlar bizim başlangıçta gördüğünüz gibi evdeyim. <laughs> Ee, şey yapacağız. Size bir şey anlatacağım. Ben size bir şey anlatacağım. Biliyorsunuz orman videosu atmıştık. Köpekten kaçarken bacağımı burkmadım. Bacağımı burktuğumu bilmiyordunuz ama bacağımı burktum. O yüzden o yüzden o yüzden O yüzden ayağım acıyor ve ormana gidebilir miyim bilmiyorum. Orada şey demiştim. Bir daha ormana orman videosu çekersem Allah belamı versin demiştim. Ondan sonra akıllanmadım. Bir daha çekeceğim lan. Akıllanmadım. Arkadaşlar uzun süredir orman videosu çekmiyorduk ama bir şey diyeceğim. Bak size bir şey yapayım mı? Ormanın üst kısmı huzur verici, nazik, samimi, güzel. O sırada alt kısmı. Şimdi diyeceğimi unuttum. Su tekleyeceğiz. Ve orada çok taş bulduk. Orada taş bulduğum taşları göstereyim mi? Gösteriyorum. Taşlar burada. Biz bak bir tane böyle var arkadaşlar. Bir tane şu şekilde bir taş var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle bir taş var. Böyle bir taş var böyle. Ondan sonra şöyle bir taş var. Ondan sonra şöyle bir taş var böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle bir taş var. Şöyle çizgili bir taş var. Ondan sonra bir tane daha şöyle çizgili bir taş var. Bunu İsmail arkadaşım bulmuştu oradayken. Köpek kovalı zaten. Bir tane şöyle bir taş var. Bir tane şöyle bir taş var. Bu normal taş ama al. Bir de şöyle bir taş var. İki bir su tekleyecek. O da öbür video oldu. Bir de şöyle bir taş var. Su tekleme öbür videoda arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir taş var. Çok güzel. Acayip iyi. Bu benim favorim olmuş olabilir. Onun meteor taşı var. Onu göstereceğim. Bir tane şöyle var. Var. Var ne oğlum var. Şöyle bir tane şöyle var. Bir tane şöyle var. Hepsini sıra dizmiş şekilde göster. Bir tane şöyle beyaz var. Küçük, ondan sonra şöyle küçük bir hafif meteor taşı var. Böyle ortadan ikiye kırılmış bir taş var. Şöyle bir taş var. En sonunda böyle büyük bir taş var. Böyle meteor taşı. Buranın hepsi taş koleksiyonu.